Seborik dermatit, dermatit, egzama, roza, burun bölgesinde yağlı kaşıntı, saçların içerisinde geçmeyen kaşıntılar, kabuklanmalar. Çoğumuzda olan şeyler ve hepimiz genelde dermatoloğa gidiyoruz ve bunların sonuçları için doktorlardan ilaçlar alıyoruz. Bu ilaçların çoğu kortizon içeriyor. Doktorunuzun önerisiyle eczacınız size içerisinde kortizonlu kremler içeren majistral yani elde yapma ilaçlar hazırlıyor. Bunlar sizin hastalıklarınızı geçirebiliyor, söndürebiliyor ama ilacı bıraktıktan sonra tekrardan cilt hastalıklarınız ortaya çıkabiliyor. Bu hikaye size tanıdık gelebilir çünkü bu hikayeyi çok fazla olarak görüyoruz. Cilt hastalıklarına baktığımız zaman son zamanlarda yapılan klinik çalışmalar diyor ki cilt hastalığı olan insanların yüzde sekseninin bağırsağında bir problem var. Evet, yine konumuz bağırsağa döndü dolaştı. Ama özellikle bu klinik çalışmaların sonuçları beni gerçekten heyecanlandırıyor. Eczanemde de çok fazla biraz önce saymış olduğum hastalıkları görüyorum. Ve bu hastalıklar için yıllarca kortizonlu kremler kullanmış hastalarım var. Kortizonlu krem kullanmak kesinlikle kötü bir şey değil. Ama kortizonlu kremi üç gün kullan beş gün bırak ya da beş gün kullan yedi gün bırak prensibiyle iki ya da üç tekrardan fazla kullanmamız durumunda ya da sürekli her gün hayatımıza dahil etmemiz durumunda cilt bariyerimiz inceliyor ve cilt bariyerimiz inceldiğinde dışarıdan gelen uyaranlara, güneşe, suya, rüzgara, soğuğa ya da sıcağa karşı daha hassas hale geliyor. İşte bu tür durumlarda artık dört mevsim boyunca cilt hastalıkları yaşayabiliyoruz. Özellikle dermatit, egzama ve rozada ve daha birçok cilt hastalıklarından ne zamanki bağırsağa dönsem hastalarımda, ne zamanki bağırsak onarımına başlasak işte bu tür durumlarda ciddi anlamda cilt hastalıklarında iyileşme gördüğünü görüyoruz. Tabii ki bu tedavi protokolünde sadece bağırsağı onarmak kullanacağınız bir hapla değil, özellikle mutfağa dikkat etmek, en azından üç ay boyunca hayatınızdan inflamasyona sebep olacak olan ürünleri çıkarmak, kapalı gıdalardan uzak durmak, D vitaminini elli beş ve üstüne çıkarmak, bununla beraber bağırsak onarımında kullanılabilecek prebiyotikler, probiyotikler, akasya gamı, laktoferrin gibi muhakkak ve muhakkak bağırsağı onaracak ürünler, takviyeler de kullanmak, mutfağa da dikkat etmekle beraber bu tür hastalıkların şiddetinde, sıklığında ciddi oranda azalmaya sebep olabiliyor. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. O nedenle eğer geçmeyen cilt hastalığınız varsa ya da mevsime bağlı ara ara gördüğünüz bir cilt hastalığınız varsa bunu muhakkak hekiminizle ve eczacınıza danışın. Unutmayın, bağırsak artık vücudumuzun birinci beyni. Bağırsağa ne kadar iyi bakarsak fiziğimize ve ruhumuza da o kadar iyi bakarız. Sağlıklı günler dilerim.